Selam arkadaşlar, Rehber Öğretmen'im kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2024 KPSS Ortaöğretim artık sayılı günler kaldı. 15 Eylül tarihinde KPSS Ortaöğretim sınavı gerçekleştirilecek. Bu videomuzda sizlerle KPSS Ortaöğretim Optik Formu nasıl doldurulur bunu konuşacağız. Tabi bilenler için basit bir konu ama bilmeyenler için çok önemli, çok önem arz ediyor. Çünkü sınavdan sonra birçok öğrenci işte kitapçık numaramı yanlış kodlamış olabilirim ya da kitapçık optik formdaki bazı alanları doldurmadım ya da kitapçığın üzerindeki bazı alanları doldurmadım diye strese girebiliyor. Bu videoda bunların hepsini tek tek açıklayacağız. Baştan sona kadar izlerseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu videoyu neden çekiyorum? KPSS Ortaöğretim sınavına 11. sınıflar da girebiliyor. 11. sınıflar ÖSYM'nin yaptığı bir sınava ilk defa girecekler. İlk defa ÖSYM'nin hazırladığı bir optik formu dolduracaklar. Kafaları karışabilir ama gayet basit. Hiç kafa karıştıracak bir durum yok. Hepsini tek tek anlatacağım ve videoyu da uzun tutmamaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. KPSS sınavında en önemli süreç sınavdan sonra atamaları takip edebilmek. Sınavdan sonraki süreçte mesela iyi bir puan alırsınız umarım inşallah. Daha sonra yaşadığınız şehirde bulunan belediyeler bazen alımlar yapıyor. Yaşadığınız şehirdeki üniversiteler bazen alımlar yapıyor. Yine okuduğunuz üniversitelerde KPSS Ortaöğretim'e birçok üniversite öğrencileri de giriyor. Okuduğunuz üniversitede belki güzel bir personel alımı olacak. Bunları sizin çok ciddi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Biz KPSS'den sonra bu alımların hepsini oldukça yani 2 sene boyunca bu puanı kullanabileceksiniz. 2026 KPSS ortaöğretim yapılana kadar 2 yıl boyunca bu puanınızı kullanabileceksiniz. Her daim ne kadar alım olursa bunu sizlerle paylaşacağız. İşte büyük alımların mesela Adalet Bakanlığı'nın büyük bir alımı oluyor. Zabıt katibi alımı oluyor, mübaşir alımı oluyor. İnfaz koruma memuru alımı oluyor. Bunun haricinde belediyeler bazen zabıta alıyorlar. Bunun yanında üniversiteler bazen destek personeli alıyorlar. Bunlarla ilgili duyuruların hepsini sizlerle paylaşacağız. KPSS ortaöğretimde bazen yüksek puandaki kişiler atanamıyorken mesela 90 puan olup da atanamayıp da 80 puan olup atanabilen kişiler var. Bu neden oluyor? 90 puan alan adam atamaları takip etmiyor. Yani bilgi sahibi değil. Alım oluyor, başvurmuyor. Bu da ne oluyor? 80 puandaki adama bir avantaj oluyor. Onun için KPSS sürecinde, KPSS'den sonraki süreç çok önemli. O atama duyurularını takip etmek çok önemli.
Bunlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Özellikle söylüyorum. Özellikle KPSS ortaöğretimdeki öğrenciler alanları takip etmiyorlar. Nereden takip edeceklerini bilmiyorlar. Bunlarla ilgili videolar paylaşacağız. Onlardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Çok uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi sınava giderken yanınızda ne bulundurmalısınız? Öncelikle nüfus cüzdanı, kimlik kartınız yanınızda bulunmalı. Üzerinde fotoğraf olmalı. Yanınızda sınav giriş belgenizi almalısınız. Bu ikisi ve yanınıza su alabilirsiniz. Su pet şişe içerisinde, şeffaf pet şişe içerisinde su götürebilirsiniz. Bunları yanınızda sınava götürebilirsiniz. Sınav 10 çeyrekte başlıyor ancak saat 10'dan sonra sınav binasına hiçbir şekilde kimse alınmıyor. Saat 10'dan sonra bir saniye dahi geçse bile sizi sınav salonuna almıyorlar. Bu yüzden önceden gidip sınav yerinizi görmeniz sizin için bir avantaj sağlar ve sınav günü erkenden sınav binasına girin. Ne kadar erken girerseniz hem heyecanınızı yenersiniz, hem sınıfınıza alışırsınız, hem optik formdaki alanları doldurursunuz. Yani son ana bırakmayın. Lavabo ihtiyacınız varsa lavaboya gidebilirsiniz. Bazen lavaboda sıra, sıra oluyor. Sınav günleri kalabalık. O yüzden benim size tavsiyem en geç 9'u 40 geçe, 9.30'da sınav binasından içeriye girmiş olun. Sınav binasından içeriye girdiğinizde sırada işte bir kutu içerisinde 2 adet kalem, silgi, kalem tıraş ve selpak olacak ve optik form olacak arkadaşlar. Optik form üzerinde hangi alanları doldurmanız gerekiyor? Bunları tek tek söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok basit şeyler ama bilmeniz gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor. İlk defa optik formu, ÖSYM'nin optik formu görüyorsanız biraz karışık olabilir. Şöyle arkadaşlar, optik formun bu kısmında sizin fotoğrafınız olacak. Bu kısımda sizin fotoğrafınız olacak. Burada TC kimlik numarası, ad soyad. Bu zaten dolu bir şekilde size verilecek. Yani hem fotoğrafınız hem TC kimlik, ad ve soyad. Burası dolu olacak. Buraya geçiyorum. İlk şuradan başlayalım. Buraya bakın, diyor ki aşağıdaki yerleri küçük harflerle doldurunuz ve imzalayınız. Şurada adınızı, soyadınızı, babanızın adını, doğum tarihinizi ve imzanızı atıyorsunuz. Küçük harflerle doldurmanız gerekiyor. Ha hocam bunları yapmasak bir sorun olur mu? Yani sınavda akaryakıt uygulaması olduğu için aslında bir sorun olmuyor ama öğrenciler çok strese giriyor. Onun için en mantıklısı burada yazan talimatlar neyse o şekilde doldurmanız. Küçük harflerle bunu yazıyorsunuz. Buraya imzanızı atıyorsunuz. Daha sonra sınavın belki en önemli kısmı burası arkadaşlar. Soru kitapçık numarası. Burada soru kitapçık numarası var. Bu soru kitapçık numarasını size verdikleri kitapçık numarasının üzerinden bulacaksınız.
8 haneli soru kitapçık numarasını burada yazılı olacak. Bunu alıp şuraya yazacaksınız. Daha sonra kodlayacaksınız. Birçok arkadaş bunu yapıyor, şunu unutuyor arkadaşlar. Bakın burada ufak bir kutucuk var. Genelde sınava giren öğrenciler, TYT, AYT sınavına giren öğrenciler de hep bu kutuyu unutuyorlar. Kitapçık numaranızı kodladıktan sonra şurayı dolduruyorsunuz. Soru kitapçık numaramı doğru kodladım. Burayı unutmayalım arkadaşlar. Daha sonra alt tarafta da TC kimlik numarası var. Burada da TC kimlik numaranızı yazıp kodluyorsunuz. Sadece bu, yani optik form üzerinde doldurmanız gereken yer sadece burada adınızı soyadınızı küçük harflerle yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi, baba adınızı imza atıyorsunuz. Daha sonra soru kitapçık numarası soru kitapçığının üzerindeki kitapçık numarasını alıp buraya yazıp kodluyorsunuz. Bu altta bulunan soru kitapçık numaramı doğru kodladığım kısmı var. Burayı dolduruyorsunuz, işaretliyorsunuz ve altta bulunan TC kimlik numaranızı buraya yazıp kodluyorsunuz. Optik formda bunun haricinde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bir de soru kitapçığı üzerinde doldurmanız gereken bazı alanlar var. Onlar da çok basit arkadaşım. Nedir? Buraya yine TC kimlik numaranızı yazıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Salon numarası ve sıra numarası. Salon numarası ve sıra numarası optik sınav giriş belgenizin üzerinde yazıyor. Oradan bakıp buraya yazarsınız. Ayrıca şurada da yazıyordur. Şurada da yazıyordur. Optik formumuzun üzerinde de salon numarası ve sıra numarası var. Onları da buraya yazıyorsunuz. Ve alta gelip şuraya bir imza atıyorsunuz. Kitapçık üzerinde de yapmanız gerekenler sadece bunlar. Adınızı, soyadınızı yazdınız, TC kimlik numaranızı yazdınız, salon numarası, sıra no'yu yazdınız ve buraya bir de bir imza attınız. Bunun haricinde optik form ve kitapçık üzerinde yapmanız gereken başka bir işlem yok. Neye dikkat etmeniz gerekir? Sınav başladıktan sonra arkadaşlar sınav bitimine 5 dakika kala salondaki görevli sizi uyarır. Sınavın bitmesine 5 dakika kaldı diye sizi uyarır. Onun haricinde herhangi bir uyarı almazsınız hiçbir şekilde. Onun için yani kodlamalarınızı sona bırakmayın. Bazen arkadaşlar sona bırakıyor, son yarım saatte bırakırız diyorlar. Yarım saat kaldığını da fark etmiyorlar. Son 5 dakikada eğer uyarılırsanız kafanız karışabilir. Onun için kodlamalarınızı sona bırakmayın. Çünkü sınav bittiği anda salon görevlisi, salon başkanı sınav bitmiştir dediği anda kalemleri bırakmanız lazım. Bütün salonlarda kamera var. Eğer o anda kaleminizi bırakmazsanız sorun yaşama ihtimaliniz vardır. Onun için kodlamalarınızı sona bırakmayın. Benim tavsiyem öğrencilerime sayfa sayfa kodlamaları ya da ders derste kodlayabilirsiniz. Ama sona bırakmamak en iyisidir.
Kodlamalarınızı yapın ve salon görevlisi, salon başkanı sınav bitmiştir dediği anda kaleminizi bırakıp optik formunuzu ve kitapçıklarınızı salon görevlisine, salon başkanına teslim edip sınav alanını terk edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sınavdan sonraki süreç çok önemli. Atamalar çok önemli. O atamalardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Şimdiden herkese sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.